Buluşan isim topla birlikte hareket halinde. Süleyman çaprazdan vurdu. Yine çerçeve. Refik topla buluşan isimdi. Top kaybı çaprazdan Musa. Uzun gönderdi kale içine doğru. Top. O müthiş şutuyla. Bir kez daha Buğra. Şaban. Şaban Hüseyin kaleye. İsim Betonstar takımında Refik. Doğan'ın önüne doğru. Doğan topun gelişine vurdu. Şimdi geldi. Refik atladı topun üstünden. Yunus direkt kaleye. İşaret şimdi geldi. Refik kaleye, az farkla top. 3'e 3 geldi. Tetra Pak Hüseyin. Hüseyin vurdu az farkla top. Alan sol tarafa. Doğan çaprazda bir kez daha Refik'e. Kaleci. Sağ tarafa Yunus bindirme yaptı. Yunus çaprazdan vurdu. Hüseyin müsait durumdaydı. O direkt kaleye, top ağlara gitti. Bu arada Sayım'ın önünde kaldı. Sayım vurdu, gol! Sol tarafa Refik derinlemesine bir kez daha döndü vurdu. Son anda kaleci. Uzaklaştırmayı başardı Sayım. Direkt kaleye.